Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef Deniz Akkaya'dan üzücü haberler geldi. Eski manken Deniz Akkaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda koronavirüse yakalandığını ve ateşinin otuz dokuz dereceye çıktığını, virüsün ciğerlerine kadar indiğini ve öksürük krizlerinin başladığını açıkladı. Deniz Akkaya evde devam ettiği tedavisine bir süre hastaneden devam edecek. Instagram hesabından sağlık durumu hakkında bilgiler veren Akkaya, evde beceremedim, ısrar etmenin gereği yoktu, hastaneye yattım ifadelerini kullandı. Aslında en başta niyetim hızlıca atlatıp bakın sağlıklı yaşamın mükafatı demek isterdim size. Ancak hayatında hiç ciddi bir sağlık sorunu yaşamamış biri olarak bana inanılmaz ağır geldi. Belli ki hastanede bir süre kalacağım. Buyurun şu dört günde yaşadıklarımı sizlere anlatıyorum. Bir kere evde kalmaya ısrar etmek her zaman iyi fikir olmayabilir. Çünkü ciğerlerimde minik sıkıntıları bugün hemen hemen görüntüleyip kortizona başladılar. Yani evde kalmak yerine iç sesiniz hastaneye git diyorsa gidin. Ayrıca ateşim sürekli otuz dokuzlarda seyrediyor. Öksürük krizim başladı bu ara. Ateş sakin baki. Yani ateşim otuz sekiz olunca hissetmiyorum, öyle diyeyim. Eklem ağrımda azalma var ilk günlere göre. Unutmayın ki bana bir şey olmaz. Eskiden beter enerjik bir energizer tavşanı gibi kalkacağım bu yataktan diyerekten açıklamalar geldi Deniz Akkaya'dan. İnşallah en yakın zamanda sağlığına kavuşur diyoruz. Çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Biz de buradan Deniz Akkaya. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.